Ah, sabah olmuş ya. Dün gece parkta çok oyun oynadığım için her yerim çok acıyor. Ay, ay birazcık kalkayım. Aa, koca ayı hala yatıyormuş. Aa, uyansın artık koca ayı. Durun durun, ona bir sürpriz yapacağım. Bakın bakın, onu gıdıklayacağım. Dur hemen de ayaklarımı düzelteyim de gideyim. Gıdı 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 gıdı.
Ah, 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 ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor? Maşa, Maşa sen misin? Ay Maşa değilmiş ya, rüyamda mı gördüm ya? Biri beni gıdıkladı sanki. İşte devam edeyim yatağıma. Ay. Yatayım ay.
Geri yattı, geri yattı. Bu demek oluyor ki tekrardan gidebiliriz. Hadi hadi tekrardan gideceğim, tekrardan. Hı? Gıdıklamacı zamanı. Gıdı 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 gıdı.
Ay ay, bu kim ya, bu kim? Bu kim? Ay ay ay, kesin Maşa'dır, kesin. Dur kalkayım bakayım. Yok ya, Allah Allah. Ben iyi değilim galiba ya. Herhalde iyi uyumamışım. Dur devam edeyim en iyisi.
Ya bu da ne kadar da çabuk yatıyor ya. Aa, bir daha gideceğim, bir daha. Gıdı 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 gıdı.
Ay ay, kim bu ya? Kim bu? Maşa, Maşa, seni gördüm Maşa, sensin Maşa.
Aa!
Beni niye yatağımdan itiyorsun ya?
<laughs>
Maşa bir de gülüyorsun utanmadan.
Ama sen de uyansana artık. Saatin kaç olduğuna farkında değil misin? Bana git kahvaltı hazırla. Ben çok acıktım, çok acıktım.
Maşa git kendi kendine kahvaltını yap, ben yatacağım ya. Bak sırtımda acıdı, yataktan attın beni.
Ya kendin düştün kocayı. Ya ben her yerim ağrıyor. Dün gece parkta çok oynamışım. Leyli'ye bindim, salıncağa bindim yani. Sonra kaydıraktan çok kaydım. Bisiklette de sürdüm. O yüzden her yerim ağrıyor kocayı. Lütfen sen hazırla bize.
Tamam tamam, gidip masayı hazırlıyorum.
Lütfen.
Sana sesleneceğim.
Teşekkürler. Teşekkürler kocayı.
Hadi sen elini yüzünü yıka.
Yaşasın. Tamam, hemen gidiyorum kocayı.
Maşa, Maşa, kahvaltınız hazır hanımefendi. Buyurun kahvaltıya gelin.
Oo, hazırlamış.
Maşa.
Geldim kocayı. Vay canına. Gerçekten ne kadar güzel hazırlamışsın kahvaltıyı. Karpuz, biber ve en sevdiğim içeceği de hazırlamışsın. Oh, yemek için sabırsızlanıyorum.
Muzu unuttun, muzu unuttun.
Aa, muz da varmış. Muzu en son yiyeceğim. Karnım gurulduyor. Çok acıkmışım, çok acıkmışım. Burası benim yerim. Burada ben oturacağım kocayı. Ben oturacağım.
Tamam tamam, sanki ben oturuyorum ya. Otur işte, otur.
Tamam, tamam.
Otur yemeğini ye.
Tamam.
Daha yemedin mi ya? Çabuk ye de. Hadi oyun oynayalım seninle.
Tamam tamam, bunu da içeceğim. Az kaldı, yemeğim bitiyor. Dur birazcık da şu tatlı biberi tadına bakayım.
Yum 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 yum. Oh, karnım da çok doydu ya. Ellerine sağlık koca ayı. Bu kahvaltı işi senden sorulur gerçekten. Ustası olmuşsun sen artık.
Hadi oyna, hadi oyna.
<laughs>
Koşalım oyun oynayalım. Koşalım oyun oynayalım.
Hadi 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 koşalım. Biz giderken arkadaşlar siz de kanalımıza abone olun lütfen.
Maşa, Maşa neredesin? Bak sana bir oyuncak aldım. Bak sana bir oyuncak aldım. Maşa çabuk gel.
Elimi yıkamaya gitmiştim koca ayı. Aa, bu da ne koca ayı?
Değirmen, değirmen. Bak bebeği de var ya.
Bebeği de mi var?
Evet.
Aa, bu değirmen dönebiliyor koca ayı.
Evet.
Aa, artık bu değirmen benim olacak, benim olacak. Bu benim işte, benim, benim.
Hayır, hayır benim.
Hayır koca ayı, benim diyorum, benim, benim.
Hayır benim.
Koca ayı benim diyorum.
Oynamak için getirdim. Hayır benim.
Hayır, hayır benim olacak. Koca ayı, Maşa ne oluyor böyle? Ne yapıyorsunuz? Sesiniz içeriye kadar geliyordu. Neden kavga ediyorsunuz çocuklar? Ablacım, ablacım bu oyuncak benim diyorum. Ama koca ayı karşı çıkıyor ablacığım. Ona bir şey söyle.
Hayır benim. Onu ben aldım Maşa. Ben aldım. Kardeşin istiyor.
Bu benim diyorum işte, bu benim.
Hayır benim.
Yeter, yeter, başım ağrıdı yeter. Kaldıracağım işte bu oyuncağı. Kaldıracağım. Hayır abla, abla hayır götürme abla. Abla götürme abla ya. Abla götürme lütfen.
Hayır. Hayır götürme ne olur. O benim ya. O benim.
Of. Götürüyorum işte, götürüyorum. İkiniz de bu oyuncakla oynamayacaksınız. Size başka oyuncak getireceğim. Belli ki bu oyuncakla çok kavga ediyorsunuz. Başka oyuncak getireyim de onunla oynayın. Bak gördün mü ne yaptığını koca ayı? Senin yüzünden ablam oyuncağı götürdü.
Hayır senin yüzünden. Hayır senin yüzünden.
Hayır senin yüzünden. Çok konuşuyorsun.
Hayır.
Bak sen bunları yapmış olmasaydın ablam o oyuncağı bana verirdi ve ben de onunla çok güzel oyun oynardım. Senin o ısrarın yüzünden oldu. Of. Ya hala içeride bağırmayın. Yeni bir oyuncak getiriyorum size. Aa, bu da ne böyle ablacığım? Bu yumurta. 2 tane yumurta getirdim. Bu da demek oluyor ki... Hayır hayır, ikisi de benim, ikisi de benim.
Hayır ikisi de benim. Hayır.
Ya bak yine mi? Yine mi başladınız?
İkisi de benim. İkisi de benim.
İkisi benim olacak.
Hayır.
Ya çık buradan, çık çık.
Hayır Maşa ikisi de benim. Git sen buradan gideceksin.
Ya sen gideceksin.
Sen. Sen. Sen gideceksin sen.
Hayır benim benim benim. Ya susun artık.
Sen.
İkiniz de birer birer tane alacaksınız. Benim sözümün dışına çıkmak yok.
Olmaz olmaz benim işte. Benim benim.
Bak tam ben tamam diyecektim ama koca yüzünden istemiyorum. Ben de istiyorum ondan. Onları da götürüyorum. Belli ki size bu oyuncak da olmaz. Götürüyorum işte. Abla abla hayır götürme abla. Bak gördün mü kocayı? Yine senin yüzünden bir oyuncaktan olduk.
Benim yüzümden mi? Senin yüzünden.
Yine olduk.
Sen yüzünden ya Maşa hiç akıllı durmuyorsun. Hiç akıllı durmuyorsun.
Ya ben mi? Sen sürekli karşı çıkıyorsun. Kaç yaşına gelmişsin? Hala bana kafa tutuyorsun ya. Ben küçük çocuğum. Ben bunlarla oynamak istiyorum.
Ben de oynamak istiyorum. Ben de ne var ne var yani.
Of kocayı of.
Ben de oynamak istiyorum.
<laughs> Ağlama Maşa ağlama. Getiriyorum yeni bir oyuncak.
Getirdin mi abla? Aa, bu oyuncaklar da ne ablacığım? Bunlar mum sincaplar kardeşim. Aa, ne kadar tatlıymış. Ben normal sincap zannetmiştim. Aa, burada mum için üstte ipi varmış. Abla bunlar çok güzel. Ben bunları alırım. Elektrik gittiği zaman da yakıp...
Bunlar benim. Hayır senin değil, bunlar benim. Bunlar zaten benimdi.
Koca ayı, koca ayı.
Maşa neden getirdin? Bunları ben almıştım zaten, ben almıştım.
Hayır koca ayı, bunu biliyorsun ki ben aldım. İkimiz paylaşın diye getirdim. Yapma böyle koca ayı.
Hayır benim Maşa. Maşa benim.
Hayır, hayır benim.
Sen kardeşine niye ben böyle yapıyorsun? İkisi de benim ya.
Benim, benim, benim. Benim diyorum, benim diyorum, benim diyorum.
Ya neden beni sinir ediyorsun? Benim diyorum işte, benim diyorum.
Ya. <laughs> Ya yeter ya. Beni bile sinirlendirdiniz. Ben götürüyorum artık. Başka bir şey getiriyorum size. Ya bak işte, bak koca ayı. Ablam bunları da senin yüzünden götürdü. Gördün mü?
Hah, arkamı döndüm işte sana, arkamı döndüm.
<laughs> Ben de uzandım işte. Ben de uzandım sana.
Ben de arkamı döndüm. Artık seninle konuşmuyorum.
Ben de konuşmuyorum, ben de konuşmuyorum.
Konuşmuyorum ya.
Konuşmayacağım seninle, konuşmayacağım. Çocuklar getiriyorum yeni bir oyuncak. Çok bağırmayın artık. İlk ben gördüm işte bu oyuncağı. İlk ben gördüm, ilk ben gördüm. Bu oyuncak benim, bu oyuncak benim.
Hayır ben gördüm. Hayır ben gördüm. Ben Maşa'ya dönüktüm. Ben gördüm ilk. İlk ben gördüm.
Hayır kocayı ben gördüm.
Hayır benim.
Bak benim, benim, benim.
Benim diyorum ya, benim.
Yapma. Bunlar benim olacak. Ben bunlarla oynayacağım.
Çık oradan ya, çık oradan.
Bunlar hayır çıkmayacağım.
Çık oradan, benim ya.
Ben oynayacağım dedim.
Ya küçük Maşa sen nasıl bir insansın ya?
Oo, ben oynayacağım, ben oynayacağım bunlarla.
Bir daha seninle oynamayacağım o zaman. Bir daha seninle oynamayacağım.
Oynamazsan oynama. Durun durun çocuklar. Ben size bunlarla nasıl oynanması gerektiğini göstereceğim. Bu oyuncak zaten iki kişilik. İkiniz birlikte arkadaş arkadaş gayet iyi oynayabilirsiniz.
Tabii küçük Maşa dinlerse seni.
Bir kere ben her zaman ablamın sözünü dinlerim. Dinlemeyen sensin kocayı, sensin.
Tabii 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 tabii. Tabii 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 tabii.
Ya yeter, bunda bile bir şey çıkarıyorsunuz. Susun artık. Herkes sessiz sessiz beklesin. Gördün mü? Bak ablam senin yüzünden bize kızdı. Gördün mü? Gördün mü?
Hadi hadi gel sana sarılayım da. Hadi anlaşalım seninle.
Ya ama neyse neyse sarılalım.
Bak.
<laughs> Bak az önce nasıl da birbirinizle kavga ediyordunuz. Hiçbir oyuncağı beğenmiyordunuz. Sürekli ikiniz de istiyordunuz. Şimdi ne oldu böyle sarılıyorsunuz ya? <laughs> Ablacığım biz öyle çok uzun kavga edemeyiz ki.
<laughs>
Ben kocayı çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum Maşa. Küçük Maşa.
O benim kocayım. Ben ona dayanamam ki.
Hadi oynayalım, hadi oynayalım, hadi oynayalım.
Oynayalım, oynayalım kocayı, oynayalım.
Hadi Maşa bize nasıl oynandığını gösterir misin? Oynayalım.
Gösteririm, gösteririm ama önce arkadaşlar kanalımıza abone olsun. Arkadaşlar Maşa ve Koca Ayı için kanalımıza abone olur musunuz? Onlar da arkadaş arkadaş oynasınlar.
Bakın, önce bu kutuyu kaldıracağız. İçindeki küçük parçaları yan tarafa doğru çekeceğiz. En altta büyük bir parça koyacağız. Bakın üstünde de şekil varmış. Bir ayı şekli var üstünde. Görüyor musunuz? Şimdi diğer parçaları koyalım. Üstüne de gri parçamız girecek. Bakın onun üstünde de keçi resmi var. Şimdi de artık üçüncü parçamızda, yani kırmızı parçamız. Bunun da üstünde, ay şöyle döndüreyim ki görün. Küçük tavşancık var. Ah, buralarında da sayılar yazıyor arkadaşlar, bakın. Böyle tavşancığı da yerleştireyim. Ah, durun durun, daha çok düzelteceğim. Sonra sarı parçamız üstünde tavuk var. En sonda gri parçamızın üstünde kuş var. Bakın işte çocuklar, böyle oynanıyor bu oyun. Aa, vay canına, koca ayı, bu tam bizlik bir oyun. Benle sen bununla çok güzel vakit geçiririz. Ablacığım, ablacığım, bize bu güzel oyuncak için, yani hediye ettiğin için sana çok teşekkür ederiz. Hediye etmedim ki Maşa. Bu benim oyuncağım. Sadece çok fazla bağırdığınız için bununla birazcık vakit geçirin istedim. Hediye etsene, hediye etsene. Bunu bana versene. Benim olsun, benim olsun.
Maşa yine mi başladı? Maşa, Maşa şimdi ablanla kırılacaksın ya.
<laughs> Şaka yaptım, şaka. Tekrardan başlar mıyım sizce? Arkadaşlar ben bu oyuncağa bayıldım. Biz bunlarla şimdi oyun oynayacağız.